Suriye'de hafta sonu kanlı bitti. Gelen bilgiler iki günde en az iki yüz kişinin öldüğü yolunda. Batı da sık sık askeri müdahale seçeneğini gündeme getirmeye başladı. Bugün hayata geçirilen adımsa İstanbul'da yapılan toplantıda adı anılan Kürt asıllı insan hakları savunucusu Abdülbesit Seyda'nın Suriyeli muhalif grupların başına getirilmesi oldu.
الله أكبر.
İsyanın başladığı Dera kenti bir kez daha Suriye ordusunun hedefi oldu. Yoğun bombardımanda son yirmi dört saatte seksen kadar sivil hayatını kaybetti.
قصف الصواريخ يستهدف منازل في الحي.
Esad'ın askerleri isyan hareketinin en güçlü kentlerinden Humus'u da vurdu. İlk belirlemelere göre otuz sekiz kişi hayatını kaybetti.
الله أكبر. قصف مدينة الرستن بالهاون. الله الله أكبر، الله أكبر.
İngiltere Dışişleri Bakanı Robert Hague, Suriye'deki gelişmelerin eski Yugoslavya'daki iç savaşı ve Bosna katliamını anımsattığını söyledi. Askeri müdahale dahil hiçbir seçeneği göz ardı etmiyoruz dedi.
Son derece gayri insan yöntemlerle kendi halkını katlederken buna seyirci olmayacağız.
Dışişleri Bakanı Davutoğlu da Trabzon'da düzenlediği basın toplantısında Suriye'deki son gelişmeleri değerlendirdi.
Bu mesele artık Suriye'de iki taraf arasında bir mücadele olmaktan çıkmış ve Suriye halkının çok ağır silahlarla bir rejim tarafından katliamı şekline dönüşmüştür.
Suriye ile ilgili bir diğer haber de İstanbul'dan geldi. Muhalif grupların çatı örgütü olan Suriye Ulusal Konseyi'nin başına oy birliğiyle Kürt asıllı Abdülbesit Seyda getirildi. Seyda'nın önceliği Suriye'deki en köklü örgütlere sahip Kürtleri konsey bünyesine katmak ve muhalefet tabanını genişletmek olacak.